İbrahim Karagül, Yeni Şafak Gazetesi. Şehitlerimize rahmetle. Uçağımız neden düştü? O görüntü ne anlatıyor? Kaza mı, saldırı mı? Gelin bütün şüpheleri tartışalım. Eğer bu bir intikamsa bedeli her yerde ödetilir. Azerbaycan'daki zafer törenlerinden dönen komandolarımızı taşıyan C yüz otuz kargo uçağının Gürcistan hava sahasına girdikten hemen sonra düşmesi, yirmi vatan evladının şehit olması hepimizi yasa boğdu. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine, yakınlarına, sevdiklerine, Türk Silahlı Kuvvetlerine ve bütün Türkiye'ye başsağlığı dileriz. Çok üzgünüz. Milletimiz, tarihimiz, coğrafyamız, hayatlarını vatanları için feda edenler üzerinde ayakta duruyor. Bu yüzyıllardır böyledir ve bugün de böyle olmaya devam ediyor. Anadolu'dan Hicaz'a, Kafkaslardan Balkanlara, Gazze'den Yemen'e, şehit mezarlarımızın olmadığı hiçbir yer yok. Coğrafyamızın tamamı, şehir şehir, sokak sokak, metre metre, şehitlerin kanıyla yoğrulmuştur. Bin yıldır kesintisiz şehit veriyoruz. Hafızamız çok diri, hatıramız derin. Ağlamayız, mutlak intikam alırız. bin yetmiş birde Anadolu'ya girdiğimiz günden bu yana kesintisiz şehit veriyoruz. En son Balkan Harbi'nde, Birinci Dünya Savaşı'nda neredeyse imha olacak kadar büyük kayıplar, yıkımlar, trajediler, hatta soykırımlar yaşadık. Yüz binlerin şehit olması, milyonların sürgünüyle koca bir coğrafyanın bütün ağırlığı altında ezildik. Türkiye içinde teröre binlerce şehit verdik. Soğuk Savaş dönemi Türkiye üzerinde yaşanan A B D-Sovyet çatışmalarında bile binlerce insanımızı kaybettik. Ama biz ağlamayan bir milletiz. Anadolu'nun uzaklarında, dış sınırlarında büyük kıyımlara uğrarken bile suskunlukla, sabırla dik duran, kimseye şikayet etmeyen, kimseden yardım istemeyen bir millet olduk. Ama hiç unutmadık. Çünkü zamanı geldiğinde bir bedel ödetiriz biliyorduk. Hafızamız çok diri, hatıramız çok derindir. Akıllı olmak, intikamı, ihaneti, düşmanlığı bilmek zorundayız. Çünkü çok şey yaşadık. Evet, kargo uçağımızın düşmesi bir kaza. En azından şimdilik teknik incelemeler sona erene kadar bu böyle. Hazırlanacak rapor ne kadar açıklanırsa bize doğru olanı gösterecek. Teknik hata mı, pilot hatası mı, hava şartları mı ya da içeriden bir patlama mı, dışarıdan bir füze saldırısı mı, bir tür elektronik harp yöntemi mi kesinlikle bileceğiz.
Ancak biz bütün coğrafyada, Türkiye içinde o kadar çok şey yaşadık ki her olaya bir şüpheyle, her kazaya bir sabotaj ihtimaliyle bakma alışkanlığımız çok gelişti. Bunda haklıyız, böyle olmak da zorundayız. Akıllı olmak, intikam, düşmanlık ve ihanet araçlarını iyi takip etmek zorundayız. O görüntü ne anlatıyor? Kuyruk kopmuş, kanatlar yanıyor, uçağın içi görünüyor. Dört motorlu, güçlü ve sağlam bir uçağın bu şekilde düşmesi hep soru işaretidir. Bu soruları sormayanların da bir duyarlılığı zaten yoktur. Özellikle de Türkiye, Azerbaycan, Pakistan'ın güç gösterisine sahne olan Bakü'deki törenlerden sonra böyle bir şey oluyorsa çok daha sorgulayıcı olacağız. Uçağın düşme görüntülerini hepimiz izledik. Ürkütücü bir görüntüydü. Bu kadar net çekilip anında yayınlanan bu görüntü bile şüphe içerir. Bu kadar iletişim aracının olduğu yerde bu normal. Ama yine de bu sorunun da cevabı aranmalı. Kuyruk kısmı kopmuş, kanatları yanarak döne döne düşüyor. Gövdesi kopmuş, uçağın içi görünüyor. Bir film sahnesi gibi. İçeriden patlama mı, dışarıdan saldırı mı? Kaza bir saldırı yöntemidir. Teknik olarak konuya hakim olanlar, dört motorlu böyle bir uçağın bu şekilde havada parçalanıp düşmesinin çok zor olduğunu, bu uçakların kaza oranının çok düşük olduğunu, görüntülere göre hava muhalefeti ya da pilot hatası olmadığını, uçağın içeriden patlamış ya da dışarıdan saldırıya uğramış olma ihtimali olduğunu söylüyor. Bir iddia da şu, pervaneleri çıkıp uçağın gövdesini parçalaması. Bizim bölgede birçok saldırı kaza görüntüsü altında yapılır. Birçok kaza da aslında kaza değildir ama öyle tanımlanır, arşive bırakılır. Kişisel olarak bu kazaların bağlamlarını dikkatle izlemeye çalışırım. Birçoğu her zaman bir yerlere uzanır. Devletlerin ve güçlerin örtülü hesaplaşmasının parçası olarak ortaya çıkar. Adil müdahale ülkesi için bütün şüpheler çok önemli. Bir petrol boru hattında patlama, Kuzey Denizi'nde doğal gaz hattının patlaması, fiber hatların kopması, bir füzenin yanlış adrese gitmesi, iki geminin açık denizde çarpışması vesaire. Bazı trafik kazaları, bazı kalp krizleri bile suikasttır. Türkiye'nin Karabağ'dan Keşmir'e, Libya'dan Sudan'a, Suriye'den Gazze'ye her alanda adil müdahalede bulunduğu, Doğu Akdeniz'de korkunç bir hesaplaşmanın yaşandığı, askeri unsurlarımızın Afrika'nın derinliklerine kadar ortak alanlar oluşturduğu bir dönemde her kaza şüphedir. Üstelik bu kaza bir askeri kargo uçağı ise yirmi askerimiz şehit oluyorsa bütün şüpheler esas, bütün sorular doğrudur. O zaman şüphelere bakalım. Hint füzeleri bu işe karışmış olabilir mi?
Karabağ Savaşı, Azerbaycan, Türkiye, Pakistan üçlü zaferidir. Aynı üç ülke Hindistan-Pakistan arasındaki son çatışmada da dayanışma içindeydi. Hindistan utanç verici bir yenilgi yaşadı. Hemen ardından Yunanistan'a uzun menzilli füzeler göndermeye başladı. Bu, Türkiye ile hesaplaşma içindi. Daha da önemlisi, Ermenistan'ı silahlandırmaya, bu ülkeye füze sistemleri göndermeye başladı. Hindistan'ın Türkiye ile görülecek bir hesabı vardı ve bunu açık yapıyordu. Ermenistan'daki Hint füzeleri böyle bir kazaya karışmış olabilir mi? Hindistan bunu becerebilir mi? Ya da başka unsurlar bu füzeleri bu amaçla kullanabilir mi? Ama Türkiye'den bir intikam alma peşinde olduğu bir gerçek. Rus hava savunma sistemleri, Ukrayna dronları ve füzeleri. Rusya-Ukrayna savaşı bütün Kafkasya bölgesinde ve Karadeniz'de tehlikeli durumlar oluşturuyor. Daha önce bir hava savunma füzesiyle bir Azerbaycan uçağı düşürülmüş, Bakü ile Moskova arasında ciddi bir kriz patlamış, durum zor sakinleştirilmişti. Ukrayna füzelerinin Kafkasya'ya ulaştığı, dronlarının neredeyse Sibirya'ya ulaştığı biliniyor. Rus hava savunma sistemlerinin kendiliğinden harekete geçerek birçok bölgede tehdit oluşturduğu biliniyor. İsrail istihbaratı bu işleri iyi bilir. Her alanda Türkiye ile savaşıyor. En derin şüphe bu. İsrail bütün coğrafyada Türkiye ile hesaplaşıyor. Libya'dan Sudan'a, Gazze'den Suriye'ye, Kafkasya'dan Basra Körfezi'ne her alanda Türkiye ile çatışıyor. Bütün cephelerde Türkiye karşısında kaybetti. Ama örtülü saldırılar, suikastlar, uçak düşürmeler, füze kazaları, elektronik harp araçları üzerinden intikam saldırıları, sivil teknoloji üzerinden savaş yöntemleri İsrail'in hep başvurduğu yöntemler. İsrail istihbaratının o bölgede güçlü olduğunu biliyoruz. İran helikopterinin düşmesi ve Cumhurbaşkanının ölmesi olayında da gözler İsrail istihbaratına dönmüştü. İran içindeki uyuyan hücreleriyle yaptığı saldırılar, cep telefonlarını silah olarak kullanmalar Mossad yöntemleridir. Kimin istihbaratı, kimin lojistiği ve kimin silahı? Ve dahası, İsrail ve Hindistan tek cephedir. Gazze'de soykırıma Hindistan da katılıyordu. Yunanistan'ı silahlandırmada iki ülke birlikte hareket ediyor. Türkiye'den intikam alma konusunda birlikte hareket ediyorlar. Kimin istihbaratı, kimin lojistiği, kimin düğmeye bastığı araştırılırken tek bir ülke değil, belki de bir istihbarat koalisyonu söz konusu. Bu olay Türkiye'ye karşı bütün cephelerde kaybeden İsrail'in bir intikam saldırısı olabilir mi?
Bütün bunları onlarca yıl terör, güvenlik, örtülü operasyonlar, savaşlar, çatışmalar, örgütler üzerine günlük takip yaparken öğreniyorsunuz. Görünenin ötesinde örtülü cephelere bakıyorsunuz. Türk askerinin Gazze'ye girmesini engellemek için bile bunu yapabilir. Güç çatışmalarının, hesaplaşmaların, hukukun ve diplomatik ilişkilerin dışında aslında bu yöntemlerle devam ettiğini fark ediyorsunuz. Ve bütün olağanüstülükler normalleşmeye başlıyor. İnanın bizim sorduğumuz sorular, tartıştığımız ihtimaller, İsrail'in yaptığı olağanüstü kötülüklerin yanında bir hiç kalır. İnceleme sonuçlarını bekleyeceğiz. Eğer bu bir saldırıysa, eğer şüpheli ülke ve ülkeler varsa muhtemelen hiçbir şey açıklanmayacak, bilemeyeceğiz. Yapılan açıklamaları esas alacağız. Ama Türkiye'ye karşı terör örgütleri besleyen, suikastlar yapan, içeride siyasi terörizmi güçlendiren, birçok ülkeyle ortaklıklar kuran, birçok ülkeyi bu amaçla silahlandıran, Ege adalarına bile füzeler yığan, Rum kesimini bile cepheye dönüştüren İsrail'den Türkiye'ye karşı büyük bir saldırı bekliyorum. Sadece Türk askerinin Gazze'ye gitmesini engellemek için bile bunu yapacaktır. Belki de şu an gördüğümüz böyle bir şeydir. Aynı gün oldu. Bu zamanlama bile dikkat çekici. Bir not daha. Bu olay İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'in İ B B iddianamesini açıkladığı gün gerçekleşti. İntikam için iyi düşünülmüş bir zamanlama bile insanın aklına geliyor. Öyleyse bu kimin intikamı? Bunu da düşünebiliriz. Peki neden her şeyi birbirine bağlıyoruz? Her şey o kadar iç içe ki bu karmaşayı ancak istihbaratçılar çözer. Bunu yapamayan devletler ölüdür. Yeryüzünün neresi olursa olsun bu bedel ödetilir. Elbette henüz veri yok ama sezgilerimizi, güç matematiğindeki hesaplaşmayı, Kafkaslara yayılan İsrail istihbarat aygıtlarını ve hücrelerini düşününce bir tesadüfün ötesine gidiyor aklımız. Aklımızda binlerce soru var ve hepsi mantıklı. O soruları sordukça da öfkemiz patlıyor. Uçak düşürüldü iddiası güç kazanırsa arkasındaki adresi bulmak ve cevabını yeryüzünün neresi olursa olsun her yerde vermek boynumuzun borcu olmalı. İbrahim Karagül, Yeni Şafak Gazetesi.